Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS Colt karakteri çizeceğiz. Şimdi başlayabiliriz. Ve şöyle saçından başladık. Daha sonra aşağıya kadar indiriyoruz. Şöyle. Burayı da aynı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar kafa kısmına geldi sırada. Şuraya kadar indiriyorum. Şöyle bir çizgi var. Yine tekrardan aynı şekilde aşağıya kadar indiriyorum. Ve yine aynı şekilde bir çizgi var. Kulağını çizebiliriz şöyle. Şöyle bir çizgi daha var. Şimdi yüz kısmına geldi sırada. Yüzümüzü şöyle çiziyoruz. Daha sonra şuradan birleştiriyoruz yüzümüzü. Daha sonra bu tarafa geldi sırada. Bu tarafa şöyle yine aşağıya kadar çekiyoruz ve yine aynı şekilde yapıyoruz. Daha sonra aşağıya birleştiriyoruz. Şimdi yine yüz kısmına gel tekrardan. Şurada bir şöyle bir kaşı var. Şurada şöyle bir gözü var. Şurası karalı. Şurada şöyle bir kaşı var. Şöyle gözü ve şurası karalı. Ve daha sonra burnu ve daha sonra ağzı. Şurada bir çizgi var. Arkadaşlar BRAWL STARS karakterimizi çizdik. Şurayı unuttuk. Kulağımızı da çizdik. Arkadaşlar BRAWL STARS karakterimiz olan Colt'un yüzünü çizdik. Arkadaşlar bir de sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda çizim videolarımdan hariç vlog veya eğlence tarzı videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.